Elakin grubu ile ilgili okuma yazmada ilk öğrenmiş olduğumuz ses grubudur. Bunlarla ilgili bazen öğrencilerimiz zorluklar yaşayabiliyorlar. Örneğin öğrencilerimiz kapalı heceleri çok rahatlıkla okuyabilirken açık heceleri okumakta zorlanabilirler. E, kapalı hece ve açık hece ile ilgili şunu söyleyeyim. Kapalı heceler e, sesli harfin başta olmasıyla oluşur ve peşine sessiz harf, bir sesli bir sessizden oluşur kapalı heceler. E, ve al dediğimizde devamının olmadığını zaten biz söylerken hissediyoruz. Bakın el, il, ak böyle bir anda kesiyoruz. O yüzden kapalı hece olarak zaten adlandırıyoruz. Açık heceler ise la, le, li uzatabildiğimiz kadar uzatabiliriz. Yani uzatabiliyorsak eğer ki bunu, bunun açık hece olduğunu zaten anlıyoruz. Ve e, açık heceler gördüğünüz gibi sesli, yani ünlü seslerin e, sonda olmasıyla oluşuyorlar. E, çocuklar kapalı heceleri rahat söyleyebiliyorlar ama açık heceleri e, okurken biraz zorlanabilirler bazı öğrencilerimiz. Bu çok normal. Bu da zamanla çalışarak, e, pratik yaparak gelişecek bir şey. E, bir de üç sesli tek hecelerimiz var. Lan, len, lin, ken, kin gibi. E, bunlar da üç sesli tek heceler. Zaten kelimelerimizi oluştururken e, tek sesli, iki sesli ve üç sesli hecelerimizle oluşturuyoruz kelimelerimizi. E, bu nedenle bu kelimeleri oluştururken bu heceleri bilmemiz gerekiyor. Eğer bunları bilmezsek kelimeleri yazmakta zorlanırız. Eğer kelimeleri yazıyorsak ezberlediğimiz için yazabiliriz. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi biz bunları çalıştıktan sonra dikte yapmakta bunlar bizim işimize nasıl yarayacak? Ondan size bahsedeceğim. Dikte yaparken çocukların e, artık kelimelerin hecelerden oluştuğunu bilmeleri gerekiyor. Biliyorlar. Mesela e, öğrencimiz alan dediği zaman alan, alanın iki heceli bir kelime olduğunu biliyor. Ve dolayısıyla ben buraya iki tane çizgi çektim bakın. Başta hangi heceyi söylüyoruz? A. Sonra lan. A, lan. Yazalım. A, lan. Alan. Birleştirdiğimizde hemen alan kelimesini oluşturuyoruz.
Gördüğünüz gibi üç sesli ve tek sesli heceden oluşan bir kelimeyi bu şekilde rahatlıkla yazabiliyor öğrencimiz. Şimdi kirliye bakalım. Kirli. Kirli. İki heceli kelime. İki tane aynı sesin yan yana olmasından bazen karışıklıklar oluşabiliyor çocukların zihninde. O yüzden bunları da hece hece ayırarak yazmak çok mantıklı. Şimdi buna bakalım. Kil, li. Gördüğünüz gibi l sesi yan yana gelecek burada. Kil, li. Kirli. Bunu yaza yaza çocuklar zamanla kavrayacaktır ama bu ezberin önüne geçecektir. Dediğim gibi bu e, özellikle iki sesli ve üç sesli heceleri çocuklarımızın çok iyi kavraması gerekiyor sayın velilerim. Bir de üç sesli bir e, pardon üç heceli bir kelime yazalım. Mesela naneli. Na, ne, li. Na, ne, li. Kelimemiz na, ne, li. Şimdi çocuk bunu yazarken na, ne, li diye heceleyebiliyor ağzıyla. Birinci ne dedin? Na. Sonra ne. Na, ne. Sonra li. Li var. Üçüncü olarak da hece olarak bunu li hecesini yazmamız gerekiyor. Bir de üç sesli e, tek hecele ilgili bir kelime yazalım. Kelleli yazalım mesela. Kelleli. Bu mesela çocukları zorlayacak bir kelime. Kelleli dediğimizde artık çocuk bunu zihninde e, heceleri hemen zihninde canlandırması gerekiyor. Kel, le, li. Yazalım. Ne diyoruz başta? Kel, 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 le, li, le, li, kel, le, li, le, li, kelleli. Birleştirelim. Kel, le, li. Elekli olabilir mesela. Elekli. E, lek, li. Elekli. E, lek, li.
Birleştirelim. Elekli. Birleştirelim. Elekli. Sayın velilerim, e, günde on tane böyle kelime yazarsalar çok rahatlıkla artık buna gerek kalmadan bunları rahatlıkla yazabileceklerdir. Zaten bunu yazabiliyorsa çocuk artık bu işi kavramış demektir. E, cümleleri rahatlıkla yazabilecektir. E, acele etmiyoruz, panik yapmıyoruz. Çocuklar zaman istiyor bazen. E, onu dikkat edelim, sıkıştırmayalım. Paniklersek çocukları da strese sokabilirsiniz. Bu sefer öğrenmemiz biraz daha yavaşlayabilir, güçleşebilir. O yüzden çok baskı yapmadan yavaş yavaş evde bu şekilde dikte yaptırarak heceleri, sonra kelimeleri yazdırarak çocuklarımızın daha iyi bir seviyeye gelmesini sağlayabilirsiniz. Teşekkürler dinlediğiniz için.